Kıymetli takipçilerimiz, Kahramanmaraş'ın dünyaya açılan penceresi Doğan Haber Maraş'tan herkese sevgiler, saygılar. Bugün Afşin'deyiz. Afşin'de gariban bir vatandaşımız var. Kirada oturuyor. Bu insanımız e, mağdur olmuş. E, Afşin Belediyesi'nde yedi sekiz kişi tarafından e, dayak yemiş. Ama şikayetinden sonra bazı konular olmuş. Bize WhatsApp'tan ulaştı. Biz de bunun haberini yapacağız. Şimdi takip et kameraman arkadaşım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi. Merhaba, hoş geldin abi.
Merhaba abi. Bize siz ulaştınız değil mi abi?
Sağ ol abi, teşekkür Evet, evet abi, Doğan abi.
Doğru geldik. Tamam, birazdan devam edelim. <clears throat> Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Merhaba, hoş geldin Doğan abi.
Merhaba, hoş bulduk.
Sağ ol.
Geçmiş geçmiş olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun Doğan abi, hoş geldin kurban.
Şimdi e, bize nasıl ulaştın sen? Nasıl gördün
Doğan, Doğan abi, ben sizi çok da belli takip ediyordum abi. Size ulaştım en son çağrı. Kahramanmaraş'ın Afşin Belediye tarafında. İşkur'a kayıt oldum. İsmim çıkmıştı benim. altı aylık İşkur'da ismim çıkmıştı. Afşin Belediyesi'ne gittim orada. Özel kalemine. Özel kalemi bana dedi ki, kardeş dedi, gelmediniz dedi, gelmediğiniz için dedi, işi başka birilerine aldık dedi. Afşin Belediye Başkanı Yardımcısı tarafında dedi. Bir bayan almışlar.
yerine?
Benim yerime.
Torpilli mi, torpilsiz mi?
Mutlaka torpilli ya torpilsiz bilemiyorum. Orada niye alıyorsunuz? Ben kirada oturuyorum. Beş tane çocuğum var dedim. Mağdurum dedim. Şeker hastasıyım dedim.
Hı.
Yani zor durumdayım abi.
Hı.
Orada özel kalem bana bağırdı. Bağırınca öbürleri geldi tepeme vurdular. Hep beni diyordular. Darp ettiler.
Afşin Belediyesi'nde sana yedi sekiz kişi çöktü mü?
Evet. Abi, diyordular. Çöktü abi. Raporlarım da var abi. Ancak hep raporlarım da var. Darp raporlarım.
Darp raporları aldınız.
Evet abi. Darp raporlarım da var. Beni diyordu, darp ettiler abi. Ben size ulaşmak zorunda kaldım. Bunalımdayım şu an, stres. Sıkıntıdayım.
Tamam, biz senin sesini duyuracağız da yani Koray Kıraç, özel kalem müdürü ve oradaki yedi sekiz kişi sizi Afşin Belediyesi'nin içinde,
Evet. <clears throat> Koray Başkan yoktu işte, olayın olduğu gün belediyede yoktu.
tamam, belediyede sonuçta belediye başkanı Koray Kıraç.
Evet, evet, her şeyde haberleri var. Üstüme şikayet etmeme rağmen yedi sekiz kişinin ismini verdim oraya. Bir, sadece bir kişi yazmışlar. Beni darp edenler hep şahit olmuş. Beni şu an mahkeme hiç çağırmadı. Çok mağdur durumdayım, çok bunalımdayım. İntihar etme derecesine geldim. Allah'ta başka hiç kimsem yoktur. Allah'a havale ediyorum kendileri.
Abi şurada bak, şurada dikkatli bak, bu soruyu iyi söyleyelim.
Evet.
Sen yedi sekiz kişinin ismini verdin şikayetçi olmana rağmen karakolda mı bir kişinin adı yazılmış?
Evet. Bir kişinin ismi yazılı karakolda emniyette, evet.
E sen demedin mi bu yedi sekiz kişi beni dövdü diye?
Söyledim, bilmiyorum başkan mı, başkan mı arasında müdahale mi etti bilemiyorum, nasıl oldu bilemiyorum.
Müdahale mi etti diyorsun? E tamam da Afşin Belediyesi böyle yani insanlara e, çetelen başladı.
Şu an yani çalışamıyorum, bir işe gidemiyorum, ilaç kullanıyorum, başım ağrıyor. Yani bunalım diyorum abi yani.
E belki oradaki kamera kayıtları falan <clears throat> yok mu seni yedi sekiz kişinin dövdüğüne dair?
Belediyenin içinde oldu bu olay. Kameraya kayıtları var. Raporlarım var. Allah var. Başka kimsem yoktur. Kameraya kayıtlarının incelenmesi istiyorum. Adalet istiyorum. Afşin'de adalet yoktur.
E biz varız abi, ha. Senin bak Kahramanmaraş'tan yanına geldik.
Abi Allah razı olsun kurbanım. Sesimi duyurun gereken yere. Ben bunalım diyeyim abi.
Eviniz kira değil mi?
Kira diyeyim abi, zor durum diye.
Kaç tane çocuk var?
Beş tane ellerinden öper.
Peki Koray Kıraç size hiç ulaşmadı mı? Size başka bir iş ayarlayalım, mağdur olma diye.
Ulaşmadı. Hiç ulaşmadı. Ulaşmadı abi. İntihar edecek derecesi diye. Çocuklarım var. Ne yapacağımı bilemiyorum abi.
İsim, soy isim ne abi?
İsim Nuh Mercimek abi.
Yani garibanın sırtına vuran,
Evet abi doğru. Aynen garibanın sırtına biniyorlar abi.
yani sen
Adalet yok. yirmi beş sene belli ben M H P'ciyim abi. yirmi beş sene ben AK Parti'ye de oy verdim abi. Yani ben devletimin yanındayım. Devlet yani oraya belediye her insan gidebilir. Yani dövmek mi lazım abi?
işte onu diyorum yani, kamu kamu malı, devletin malı orası ya.
Dövmek mi lazım? Oraya hep bizim yerimiz abi yani. O devlet kendi haline kurulmamış oraya. Sağlık Bakanlığı boşa kurmamış abi oraya.
İşkur'dan ismin çıkıyor, seni aramıyorlar.
Evet abi ismim çık.
Sen de oraya var, varınca yerine başka birini aldık diyorlar. Doğru mu?
Başka bir aynen doğru abi belediye.
İtiraz edince de dayak yedin orada.
Evet abi dayak yedim abi. Kameraya kayıtları incelesin abi, belediyenin içinde. Kameraya kayıtları var şahidim. Önce Allah sonra kameraya kayıtları.
Peki bu yedi, e, sekiz kişinin bir kişi seni dövdü, diğerleri de şahit mi göstermişler?
Hepsini şahit göstermişler abi. Bir kişi diyordu diyor o gösteriyor böyle öbürleri de şahit oluyor abi.
E,
Hepsi diyordu beni yalan söylüyorlar abi. Şahit olanlar hep diyordu.
tabii Allah da mı görmüyor bunu?
Allah görüyor abi. Allah görüyor da kendilerinin şeyleri yok. Allah bildiği gibi yapsın. Benim gibi olsunlar.
E, sen ekmeğe muhtaç adamsın abi.
Unutkanlık başladı bende. Başım ağrıyor abi sürekli.
Başına da mı darp ettiler?
Başıma vurdular, burama vurdular abi.
Direkt, direkt kafana vurdular.
Kafama vurdular abi.
Vuranların isimlerini söyleyebilir misin abi?
Kenan Karaağaç, <clears throat> özel kalemi, e, Türkmen Kahraman, e, Ahmet Biçici Belediye Başkan Yardımcısı, Fatih Demir, öbürlerin ismini de bilmiyorum abi. Şahsen görsem tanırım abi.
Öbürlerin ismini bilmiyorum abi.
Hepsi bir sana çöktüler değil mi?
Evet doğru abi. Aynen hepsi bir çöktü abi. İt sürü gibi sürüdüler abi. Ölümüne vurdular bana.
Geçmiş olsun abi. Allah yardımcın olsun.
Sağ ol abi.
Biz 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 senin sesini duyuracağız.
Allah razı olsun abi.
Buradan da Cumhurbaşkanımıza ne söylemek istersin Afşin Belediyesi ile ilgili?
Sayın Cumhurbaşkanım, ben AK Parti, M H P'ciyim yirmi beş sene ben hep AK Parti sizin için hep oy verdim sürekli. Devletimi seviyorum sizi. Seviyorum Cumhurbaşkanım. Benim evim yoktur, bana bir ev istiyorum, bir iş istiyorum.
Ya sana sahip çıkılmasını istiyor.
Bana, bana devletim tarafından sahip çıkılmasını istiyorum Cumhurbaşkanım.
Afşin Belediyesi'ndeki yapılanlara ne demeli? Onu da söyle.
Afşin Belediye Başkanı'na bir örgüt kurmuşlar orada. Gelen garibana biniyorlar abi. Bir bayana da yapmışlar aynı bir yere abi.
Al baya, bayan da mı dövmüşler?
Bayan, bayan, evet. Bayana da saldırmışlar abi. Bayan da şikayetçi olmuş abi. Geri bayanın güvenini etmişler abi. Şikayetçi olmuşlar, adliyeye gitmiş. Geri bayanı şey yapmışlar o Afşin'de bir bayan. Onu duydum abi. Yani gelene gidene darp ediyorlar abi, söylüyorlar. Yapacak bir şey yok abi. Ben çok bunalımdayım abi.
Allah yardımcı olsun. Biz bunu kesmeden yayınlayacağız.
Evet abi inşallah sesimi duyurun abi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ıma sesleniyorum. Sesimi duyurun Cumhurbaşkanım. Gereken yapılsın Cumhurbaşkanım.
Allah yardımcı olsun.
Ben şu an kira veremiyorum, su veremiyorum, iş bulamıyorum.
Hazır ki İşkur'dan çıkan işini de başkasına vermişler.
Evet, başkasına bir bayana vermiş. Ha, belediye başkan yardımcısı. Sayın Cumhurbaşkanı, bilginiz olsun başkanım.
Tamam abi, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim abi. Size sağ ol abi, size de.
Çok geçmiş olsun. Biz bu olayın takipçisi olacağız. Her zaman da senin yanında olacağız.
Allah razı olsun abi. Sağ ol abi, Allah razı olsun abi. Sizi takip ettim, sizi onu çağırdım abi. Allah sizleri başımızda eksik etmesin abi.
Amin cümlemizi. Kıymetli takipçilerimiz, biraz yani etkilenmemek elde değil. Afşin Belediye Başkanı Koray Kıraç bu olaya neden sessiz kaldı? Afşin Belediyesi özel kalemi ve oradaki yedi sekiz kişi vatandaşlara bu şekilde davranması, bu şekilde darp etmesi ne kadar doğru? Bu millet Afşin Belediye Başkanı Koray Kıraç'ı bunun için mi seçti? Bunlar soru işaretleri. Biz de daha önce Afşin Belediye Başkanı'yla görüşme talebimiz oldu. Buraya kadar geldik ama Afşin Belediye Başkanı Koray Kıraç Efendi bizimle görüşme lütfunda bulunmadı. Biz e, sıkıntı yok. Oralar devletin malı ama unutmayın. Biz nerede olacağımız belli değil dediğimizde inanmayan kişiler var ya, biz haksızlık karşısında susmayacağız. Dilsiz şeytan olmayacağız. Bizi hapse atsalar da bizi susturamayacaklar. Biz bu milletin yanında olmaya devam edeceğiz.
Sayın Cumhurbaşkanım, bu makama gelen insanlar gariban insanlara bu şekilde davranması için mi seçtiler? Bura Muz Cumhuriyeti mi?
Abi bir de Kahramanmaraş Belediye Başkanı'na ulaştım. Başkanım bu türlü dedim. Senin dedi yanına Koray Başkan gelecek dedi. Ne konuştu ne yetti. O işler hallolacak dedi. İyi o gel, geldi geçti yani. Fiesta'da pay...
Gelen giden onlar.
E gelen giden olmadı abi. Fiesta'da paylaştım. Paylaşımlarımı da yaptım. Hiç kimse arayıp sormadı abi.
Tamam, biz bunu da, bunu yayınlayacağız abi.
Yani çok zor durumdayım abi. Yani bunalım diyeyim abi.
Tamam. Tamam abi, Allah yardımcın olsun. Bundan sonraki haberimizde nerede olacağımız belli değil ama milletin yanında olacağımız kesin. Bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun.